Merhaba arkadaşlar. Bugün Google'un gizli özelliklerine bakıyoruz. Şimdi buraya Minecraft yazınca burada böyle bir şey çıkıyor.
Mustafa'm, ya biz bu oğlanı ne yaptık inanmıyorum.
Kime göre doğru, neye göre doğru Meryem?
Buna tıkladık.
Son zamanlarda bizim ailenin doğruları yanlışları çok karıştı.
Şimdi bir şey oluyor.
Ablam çok köşeye sıkıştı.
Bakın arkadaşlar, burada el çıkıyor.
Onun yerine olmak istemiyoruz.
Yani bizimkilerin yanında bir şey demeyeyim dedim ama Nursema da doğduğu büyüdüğü aileyi biliyor.
Bu burada el çıkıyor. Böyle.
Kendini böyle durumlara sokmaması lazım.
Sokmadığında da başına gelenleri gördük değil mi?
Şu buraya basınca ve
Ya biliyorum, ben de aynı şeyler yaşanmasın diye elimden geldiği kadar ne yapabiliyorsam yardım etmeye çalışıyorum. Sence ben ister miyim kardeşimin tırnağına zarar gelsin?
durun arkadaşlar.
Mustafa'm ben senin kalbini biliyorum. Tabii ki istemezsin. Ama Fatih'in gazına gelip de ben asla böyle bir şey kabullenmezdim demenin bir yararı yok şu an.
Arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar.
Doğru diyorsun. O zamanlarda ben sana yangına körükle gitme derim, şimdi sen bana diyorsun.
Şimdi ikinci geliyor.
Ben gerçek yangından çıktıktan sonra kendime geldim Mustafa'm. 3 günlük dünya.
Arkadaşlar şu an hiç yazmayla uğraşamam. Buraya direkt şey diyeyim.
Bakalım bu konu nereye bağlanacak.
Sabah bir hal çare bulunur, hiç merak etme. Yeni yiyip bitirme, tamam? Ben bir oğluşumuza bakayım gelirim.
Süper Mario.
Meri.
Arkadaşlar durun.
Nursema,
Olmadı arkadaşlar.
aşağıya karışmak istemedim hiç. Nasılsın?
Süper Mario.
Tuhaf hissediyorum. Yani daha kötü olabilirdi
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Super Mario Nintendo tarafından
diye düşünüyorum.
Hı.
yaratılmış, firmanın
Tuhaf derken rahatlamış gibi mi?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir tane şey var.
Yok, rahatlamış gibi değil tam olarak da.
Buraya basınca
Yani nişanlanıp eve gelseydim kendimi sıkışmış hissedecektim.
Nursema, sen en başından beri Firaz'a aşıksın.
burada
Bak, İlhami'nin geçmişi, mesleği, işte ne bileyim aile yapısını falan kendine yakın gördün ama aşk öyle bir şey değil.
böyle oluyor arkadaşlar. Ben gördüklerime birazcık şaşırmıştım.
Ya Firaz'dan o kadar korktun ki İlhami ile hemen ilerlemek istedin.
Ama bilmiyorum. Güzel mi bilmiyorum arkadaşlar. Size kalmış bir şey.
Meri, sana yemin ediyorum ben bunun hiç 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 farkına varmadım ki.
Yapar mısınız? Yapmaz. Bir şey yapacağım ama oluyor mu bilmiyorum.
Ben ilk günden beri biliyordum senin Firaz'a aşık olduğunu.
Buraya kedi yazınca bir şey çıkıyormuş.
Kendimi ben suçlu hissediyorum Meri.
Ama belki olmayabilir arkadaşlar.
Annem diyorum acaba bazen bana söylediklerinde haklı mı?
Buradan
Aa, ne münasebet ya. Yok artık. Gönül bu yani. Ne oluyoruz?
Ne yapacağım ben?
Bakacağız biz şimdi. Bu geceyi bir atlatalım. Yarın sabah şu evin nabzına bir bakalım.
arkadaşlar kediyi aratınca bir şey çıkıyormuş.
Mutlaka ortak bir yol bulacağız.
İyi ki varsın. Sen olmasan ben kiminle konuşacağım?
Kedi.
Ben 7/24 burada ve yardıma hazırım.
Burada arkadaşlar bu olmadı. Kedi yazınca pati çıkıyor.
O benim güzelim. Nursema, daha fazla perişan etme kendini, tamam mı?
Oluyor arkadaşlar, bakın.
Hemen yat dinlen.
Burada bir kedi patisi var.
İyi geceler.
Buna basınca
İyi geceler.
Bakın arkadaşlar. Kedi patisi çıkıyor.
Neli? Sen bu aile terapisti işine fazla kaptırdın kendini bence.
Nilay sen ne diyorsun ya?
Arkadaşlar çok iyiymiş.
Sen Güzin abla gibi her kapının arkasındaki birilerinin derdini mi dinleyeceksin böyle?
Bu da tamam.
Senin işin Alev'e bakmak, aile işlerine karışmak değil.
Senin sinirlerin bozulmuş bence Nilay.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
İyi geceler.
Daha dur, yeni başlıyoruz.
Görüşürüz.